Technopat'tan herkese merhaba, ben Recep Baltaş. Bugün sizlerle birlikte M S I'ın Raider G E yetmiş sekiz H X on üç V model dizüstü bilgisayarını inceleyeceğiz. on üç V isminden de anlayacağınız üzere cihaz Intel'in en son on üçüncü nesil işlemcisiyle birlikte geliyor ve tabii ki buna ek olarak Nvidia'nın R T X dört bin serisinden dört bin seksen ekran kartını ihtiva ediyor. on yedi inç bir cihaz var elimizin altında ve iki yüz kırk hertz tazeleme hızına sahip panel iki bin beş yüz altmışa bin altı yüz çözünürlükte geliyor. Yani M S I en son teknolojileri ve en yüksek yenileme hızına sahip paneli kullanmış yeni G E yetmiş sekiz H X modelinde. Peki ürünün diğer özellikleri neler? Dilerseniz adım adım incelemeye başlayalım. Bu yıl oyuncu laptoplarında gördüğümüz bir trend var ve bu trend genelde panellerin artık on altıya dokuz yerine on altıya on standardına geçiyor olması. Bu bize ne avantaj sağlıyor diye soracak olursanız daha geniş bir ekran sağlıyor ve aynı zamanda çözünürlüğü de artırıyor. Ekranlar artık iki bin beş yüz altmışa bin dört yüz kırk yerine iki bin beş yüz altmışa bin altı yüz çözünürlükle geliyor ve M S I'da burada bir istisna değil. Panele baktığımızda A U Optronics kullanıldığını görüyoruz. A H V A panel yani I P S türevi bize geniş bir görüş açısı sunuyor. Buna ek olarak iki yüz kırk hertz tazeleme hızı bize akıcı bir oyun deneyimi sunmayı amaçlıyor. Panelin tabii tek güzel özelliği bu değil. Bu sene çıkan paneller renk açısından da parlaklık açısından da epey zengin ki M S I'ın da bütün testlerini gerçekleştirdik. Yaptığımız renk testlerinde S R G B'nin yüzde doksan dokuz nokta dokuzunu, Adobe R G B'nin yüzde seksen dört nokta altısını ve D C I P üç renk gamının da yüzde doksan sekiz nokta yedisini kapsamayı başardı. Yani panelin muazzam renkleri olduğunu söyleyebiliriz. Yine bu ölçüm esnasında dört yüz yetmiş yedi kandela metrekare parlaklık ölçtük ki geçmişte incelediğimiz dizüstü bilgisayarlara göre burada da devasa bir artış söz konusu. Eski dizüstü bilgisayarlarda genelde iki yüz elli üç yüz kandela metrekare değerlerini görüyorduk. Fakat artık beş yüz nite yaklaşan bir parlaklık var karşımızda. Bu da özellikle cihazları dışarıda kullanırken bize büyük bir avantaj sağlıyor. Kontrast değerine baktığımızda da yine bir kontrast değerini görebiliyoruz. Yine tabii ki ince kenar çerçeveler tam gaz devam ediyor. Çerçevelerin üst kısmına baktığımızda da bin seksen p web kamerayı görüyoruz. bin seksen p otuz F P S bu kamera tatmin edici bir performans sunmayı başardı rakiplerinin aksine. Yine daha çok kurumsal bilgisayarlarda gördüğümüz kameranın üstünü kapatmak için bir tane kapak konulmuş. Bu sayede kamerayı fiziksel olarak kapatabiliyorsunuz eğer çekinceniz varsa. Raider G yetmiş sekiz H X on üç V tasarımıyla doğrudan dikkatimizi çekmeyi başarıyor. Burada cihazın güç tuşu bile farklılaştırılmış açıkçası. Güç tuşunun üzerine baktığımızda farklı renkte ışıklar görüyoruz. Bunların da bir anlamı var tabii ki. Cihazı çalıştırdığınızda güç tuşu beyaz yanıyor. Boot ekranının ardından ise turuncu yanmaya başlıyor. Tasarım öğelerine bakmaya devam ettiğimizde metal siyah iç kaplamayı görüyoruz. Tabii ki bunun bazı olumsuz yönleri de olabiliyor. Örneğin çok fazla parmak izi ve avuç içi izi kalabiliyor bu kaplamanın üzerinde.
Boyutlara baktığımızda üç yüz seksen milimetre genişliğinde, iki yüz doksan dokuz milimetre derinliğinde ve yirmi üç milimetre kalınlığında olduğunu görüyoruz. Bu kalınlık değerinin ortadan ölçülen değer olduğunu da belirtmemizde fayda var. Cihazın ağırlığı üç nokta bir kilogram. M S I bu kasanın içerisine altı tane de hoparlör sığdırmayı başarmış. M S I hoparlörlerde Dynaudio ile çalışmaya devam ediyor ve altı tane hoparlör cihazın ses kalitesini gerçekten üst düzeye çıkartmayı başarmış. Yine burada Nahimic ve Hi-Res Audio desteği olduğunu görüyoruz. Çevresel ses desteği de mevcut. Ses seviyesi yüksek ve ses kalitesinin de iyi olduğunu belirtelim. Yani cihazın ses performansı da beğenimizi kazandı. Klavyeye baktığımızda dört kademeli arka aydınlatmaya sahip çiklet bir klavye kullanıldığını görüyoruz. Klavye on üç tuşa kadar aynı anda basışı da raporlayabiliyor. Bu da tabii ki oyun bilgisayarlarında aranan özelliklerden bir tanesi. Fiziksel özelliklere bakmaya devam ettiğimiz zaman sol taraftaki kontrol tuşunun epey büyük tasarlandığını görüyoruz. Burada açıkçası Windows tuşunu ararken yanlışlıkla kontrol tuşuna basmanız olası. Son olarak klavyenin R G B aydınlatmasının SteelSeries G G yazılımı ile kontrol edilebildiğini belirtelim ve touchpad'e geçelim. Touchpad'in yüz yirmi dokuz milimetre genişliği ve seksen iki milimetre derinliği mevcut. Kullanımı rahat, rahatsız edici bir sürtünme hissiyatı olmayan kaygan bir touchpad var elimizin altında. Ellerimiz terlediği zaman da touchpad'i rahatlıkla kullanabiliyoruz. Ancak metal kasaya göre daha çok iz bıraktığını belirtmemizde fayda var. Sık sık temizlemek gerekebiliyor touchpad'i. Cihazın giriş çıkışlarına sol taraftan başlayalım isterseniz. Burada bir adet T R S S combo ses girişi yer alıyor. Yine bir adet tip C port var. Bu tip C portunun arkasında Thunderbolt dört kontrolcü var ve Thunderbolt dört kontrolcü sayesinde cihaza pek çok donanımı bağlayabiliyorsunuz. Harici ekran kartı dahil. Fakat böyle bir cihaza harici ekran kartı bağlama ihtiyacı duyacak mısınız? Bence pek de duymayacaksınız içerisindeki dahili ekran kartından dolayı. Ama harici monitör bağlamak isterseniz evet, buradaki Thunderbolt dört portu DisplayPort'u da destekliyor. Bu bağlamda epey işinize yarayabilir. M S I diğer üreticilerde eleştirdiğimiz S D kartı eksik etmemiş ve buradaki S D kartta nispeten yüksek bir performans sunuyor. Yaptığımız testlerde doksan megabayt saniye okuma ve seksen beş megabayt saniyede yazma değerine ulaşmayı başardık. Sağ tarafa geçtiğimizde bir adet tip A U S B üç nokta iki Gen bir, bir adet de tip A U S B üç nokta iki Gen iki portu görüyoruz. Yine burada bir adet tip C U S B üç nokta iki Gen iki portu mevcut. Bu port da DisplayPort görüntü çıkışını destekliyor ve aynı zamanda Power Delivery ile tip C üzerinden şarj edebiliyorsunuz cihazlarınızı. Arka tarafa geçtiğimizde oyun bilgisayarında olmazsa olmaz portlardan bir tanesi olan Ethernet portunu görüyoruz. Burada M S I'nin tercihi Killer kontrolcü oluyor ve bu kontrolcü bize iki buçuk gigabit hız sunabiliyor. Yine burada bir adet tip C U S B üç nokta iki Gen iki portumuz mevcut ve bu port da DisplayPort çıkışını destekliyor. Son olarak bir adet de H D M I iki nokta bir çıkışı var. Bir Technopat klasiği olarak cihazların içini açmadan duramıyoruz. M S I'de bir istisna değil. Cihazın içini açtığımız zaman iki tane fanlı soğutmayı görüyoruz ve burada yine altı tane de ısı borusu görmek mümkün.
üç tane ısı borusu işlemci ve ekran kartı arasında paylaşımlı ve bir adet ısı borusu da işlemcinin güç beslemesinin soğutulmasından sorumlu. Alttan hava alıyor cihaz ve arkadan ve yanlardan bu havayı dışarı atıyor. Fanlar tabii ki yükte sesli çalışıyor, boşta ise kabul edilebilir düzeyde çalışıyor. Her oyuncu dizüstü bilgisayarında olduğu gibi. Soğutmanın altında Intel'in en son on üçüncü nesil Raptor Lake mimari Core i dokuz on üç bin dokuz yüz elli H X işlemcisi yer alıyor. Bu işlemcinin bir de tabii ki dahili Intel U H D grafik birimi mevcut ki bu da devrede. Sekiz adet performans, on altı adet de verimlilik olmak üzere toplamda yirmi dört çekirdek ve otuz iki iş parçacığı sunuyor bize bu işlemci. iki nokta iki gigahertz temel ve beş nokta beş gigahertz'de boost frekansı var. Intel tarafında işlemci çekirdek sayısının artması bu dizüstü bilgisayarları artık sadece oyun için değil, iş için de uygun hale getiriyor. Yüksek çekirdek sayısı sayesinde işlemciye bağlı render uygulamaları daha da yüksek bir performansla çalışabiliyor. Tabii ki render demişken belleği de es geçmek olmaz. M S I cihazın içerisine altmış dört gigabayt D D R beş beş bin altı yüz megahertz bellekler konumlandırmış. İki tane otuz iki gigabayt modül kullanıldığını görüyoruz. Bu da bize tabii ki çift kanal çalışma ve dolayısıyla yüksek bir performans sunuyor. Belleklerin markasına baktığımızda da kaliteli S K Hynix modüller kullanıldığını görüyoruz. Yine sistemde iki adet bellek yuvası olduğunu da belirtelim. Ve tabii ki sıra geldi en önemli bileşene. Nvidia GeForce R T X dört bin seksen ekran kartı. Gerçekten muazzam bir performans sunuyor R T X dört bin serisi ekran kartları. Bu sistemde kullanılan kartında on iki gigabayt G D D R altı belleği var ve tabii ki olmazsa olmaz özelliği D L S S üç. D L S S üç, D L S S Frame Generation olarak da geçiyor ve oyunda kendi karelerini yapay zeka ile oluşturabilen bir teknoloji. Bu sayede oyunlarda özellikle dört K çözünürlükte çok daha yüksek F P S değerleri elde edebiliyoruz. dört K'da akıcı oyun deneyiminin önünü açıyor bu ekran kartı. Tabii ki laptoplarda kullanılan ekran kartının modelinden daha da önemli olan şey bu ekran kartına ne kadar güç sağlandığı. M S I Overboost teknolojisi sayesinde işlemci ve ekran kartına toplamda iki yüz elli watt güç sağlayabiliyor. Bunu ekran kartı ve işlemci olarak böldüğümüzde yüz yetmiş beş watt ekran kartı ve yetmiş beş watt da işlemciye ayrılıyor. Tabii ki bu güç değeri oyundaki yüke göre değişiyor. Zira Dynamic Boost iki sıfır teknolojisi var. Örneğin sistem işlemciye çok fazla yüklenmediği zaman işlemcinin gücü alınıp ekran kartına aktarılabiliyor sistem tarafından otomatik olarak. Depolamaya baktığımızda iki terabayt kapasiteli N V M E sürücü görüyoruz ki bu sürücü de P C I Express dört sıfır destekli. Samsung'un P M dokuz A bir modelini kullanan M S I, Crystal Disk Mark testinde altı bin yedi yüz üç megabayt saniye okuma ve dört bin dokuz yüz otuz iki megabayt saniyede yazma hızı sunuyor. Öte yandan cihazda iki tane M iki yuvası olduğunu belirtelim. Bu iki yuvada P C I Express dört sıfır hızını destekliyor. Bu sayede iki tane M iki S S D takıp bunları RAID sıfır modunda da kullanarak daha yüksek performans elde edebilirsiniz. Devam ettiğimiz zaman Killer Wi-Fi modülünü görüyoruz. Bu Wi-Fi altı E desteğiyle birlikte gelen A X bin altı yüz doksan i modeli. iki nokta dört gigahertz, beş gigahertz ve tabii ki Wi-Fi altı E için altı gigahertz'i destekliyor.
üç gigabit hızında maksimum hıza ulaşabiliyor ve beraberinde Bluetooth beş nokta üç teknolojisini de bize sunuyor. Modülün M iki yirmi iki otuz standardında olduğunu belirtelim. Yani ileride Wi-Fi yediye geçmeyi düşünürseniz bu modülü de söküp değiştirebilirsiniz. M S I cihazın içerisinde doksan dokuz watt saatlik dört hücreli bir batarya kullanmış. Bu bataryayı P C Mark on ile test ediyoruz. P C Mark onun içerisinde modern ofis testi mevcut. Klavye aydınlatmamız ikinci seviyede, Wi-Fi ve Bluetooth açık ve ekran parlaklığı ve ses seviyesi de yüzde ellide testi başlatıyoruz ve cihaz bize iki saat kırk dakikalık pil ömrü sunmayı başarıyor. Cihazların BIOS'una da bakmamızı istediniz. Bu bağlamda M S I'ın BIOS arayüzündeyiz. Şu anda U E F I BIOS kullanıyor tabii ki modern bir sistem olduğundan dolayı ve BIOS'ta fareyi kullanabiliyoruz. Fareyle menüde dolaşabiliyoruz. Burada örneğin Advanced yani gelişmiş sekmesine geçiyoruz ve seçenekleri görüyorsunuz. Fakat eğer seçenekler sizin için yetersiz gelirse ek seçenekleri devreye alabilirsiniz. Bunun için bir tane shorts video yapmıştık ama tekrar edelim. Sağ kontrol, sağ shift, sol alt ve F iki tuşlarına bastığınız zaman gelişmiş BIOS ayarlarını devreye alabiliyorsunuz. Bu sayede undervolt gibi yani işlemcinin voltajını düşürme gibi ayarları dahi yapabilirsiniz. Burada menüde birçok seçeneği görebiliyorsunuz. Örneğin Thermal Configuration yani sıcaklık konfigürasyonunu dahi yapabiliyorsunuz. C P U Thermal Configuration altından gelişmiş ayarlar yapabilirsiniz arkadaşlar. Yine daha birçok ayarı burada yapabilirsiniz. Platform Thermal Configuration örneğin görmüş olduğunuz üzere Dynamic Tuning teknoloji dahil birçok ayarı buradan artık yapabiliyorsunuz. Tabii ki bu kadar ayarla boğuşmak istemiyorsanız yine aynı şekilde tuş kombinasyonuna basarak bunları kapatabilirsiniz. Gelişmiş modu kapatabilirsiniz. Boot sekmesine geçiyoruz. Burada boot seçeneklerini görüyorsunuz. Sonrasında Security sekmesi. Eğer Secure Boot'a ihtiyacınız varsa Secure Boot'u açabiliyorsunuz ki şu anda açık ve aktif olarak çalışıyor. Bu sayede Valorant'ı sorunsuz oynayabilirsiniz ve son olarak yaptığınız ayarları Save and Exit altından kaydedebilirsiniz. Cihazın yazılım özelliklerine baktığımızda içerisinde Windows on bir Pro işletim sistemi olduğunu görüyoruz ve yine cihazın özelliklerini kontrol etmek için M S I Center yazılımı mevcut. M S I Center içerisinden cihazın M U X ayarını yapabiliyorsunuz. M U X sayesinde harici Nvidia ekran kartını doğrudan panele bağlamış oluyorsunuz. Bu sayede görüntü Intel G P U üzerinden geçmiyor ve böylece gecikme olmuyor. Oyunlarda da performansınız artabiliyor. Üst seviye oyuncu bilgisayarlarında M U X artık olmazsa olmaz özelliklerden bir tanesi. Son olarak kullanıcı profillerini de M S I Center altından ayarlayabildiğinizi belirtelim ve testlere başlayalım. İlk testimizi AIDA altmış dört ile gerçekleştiriyoruz. Olmazsa olmaz kararlılık testimizi yapıyoruz. Bu testte cihazın profilini uç performans yani extreme performans moduna aldık ve fan ayarını değiştirmedik. Testi on sekiz dakika boyunca devam ettirdik ve işlemci tam yükte doksan iki ila doksan beş derece civarında çalışırken maksimum sıcaklık olarak da doksan yedi dereceyi gördük. Bazı performans çekirdeklerinin frekansının üç nokta altı gigahertz altına düştüğünü belirtelim. Öte yandan AIDA altmış dört bize en fazla yüzde on yedi oranında bir throttling raporladı.
Geekbench beş nokta bir testiyle devam ediyoruz. Tek çekirdekte sistem iki bin elli iki puan almayı başardı. Çok çekirdekte de yirmi bir bin iki yüz bir puanını elde ettik. Cinebench testine geçtiğimizde tek çekirdekte iki bin yirmi dokuz puan elde ederken çok çekirdekte de yirmi sekiz bin altı yüz doksan dokuz puana ulaştık. Cinebench tek çekirdek testi esnasında maksimum C P U sıcaklığı seksen dokuz dereceyken çok çekirdek testi esnasında da maksimum doksan altı dereceyi gördük. Ve tabii ki sıra geldi en çok beklenen teste, oyun testi. R T X dört bin seksen ve bin altı yüz p ekran bize nasıl bir performans sunuyor? Red Dead Redemption iki ilk oyunumuz bin altı yüz p ultra ayarlarda minimum otuz, ortalama doksan iki, maksimum yüz yetmiş sekiz F P S elde ediyoruz. Test esnasında ekran kartımız en fazla yetmiş üç dereceye çıkarken işlemcimizde de anlık olarak en fazla doksan yedi dereceyi görüyoruz. Cyberpunk iki bin yetmiş yedi bir sonraki oyunumuz bin altı yüz p ayarlarda ve Ray Tracing Ultra'da test ediyoruz. Oyunu Ray Tracing Ultra'ya alınca D L S S'de oto modunda devreye giriyor. Minimum elli altı, ortalama yetmiş iki, maksimumda da doksan dört F P S'yi görüyoruz. Test esnasında ekran kartımız en fazla yetmiş üç dereceye çıkarken işlemcimiz de en fazla seksen yedi dereceyi görüyor. Şimdi madem dizüstü bilgisayarımız D L S S üç desteğine sahip, bu bağlamda D L S S üçü de devreye alarak Cyberpunk iki bin yetmiş yediyi tekrar test edelim. D L S S üç ile birlikte minimum F P S yetmiş üç, ortalama yüz on dokuz, maksimumda da yüz seksen altıya çıkıyoruz. Yani oyunu ultra akıcı bir biçimde oynayabilir hale geliyoruz. F bir iki bin yirmi iki ile devam ediyoruz. bin altı yüz p Ultra High ayarlarda Ray Tracing'de yüksekte minimum altmış, ortalama yetmiş beş, maksimum seksen üç F P S elde ediyoruz. Bu oyunda da D L S S üç desteği mevcut. Bu bağlamda yine ultra yüksek ayarlarda Ray Tracing yüksekte ve D L S S üç devrede tekrar test ediyoruz. Minimum doksan üç, ortalama yüz on üç, maksimumda da yüz on dokuz F P S'yi görüyoruz. Mount and Blade iki Bannerlord bir sonraki testimiz bin altı yüz p Very High ayarlarda minimum sekiz, ortalama yüz elli altı, maksimumda da iki yüz kırk dokuz F P S'ye ulaşıyoruz. World of Tanks'a geçtiğimizde bin altı yüz p Ultra ayarlarda yine Ray Tracing'de devrede minimum yüz on yedi, ortalama yüz yetmiş sekiz, maksimumda da beş yüz on sekiz F P S'ye ulaşabiliyoruz. Test esnasında ekran kartımız en fazla yetmiş üç dereceye çıkarken işlemcimiz de en fazla doksan yedi dereceyi görüyor. Far Cry altı ile devam ediyoruz. bin altı yüz p Ultra ayarlarda minimum doksan bir, ortalama yüz on yedi, maksimumda da yüz otuz bir F P S elde ediyoruz. Marvel Spider-Man Remastered bir sonraki testimiz bin altı yüz p Very High ayarlarda minimum seksen altı, ortalama yüz yirmi bir, maksimumda da yüz elli üç F P S görüyoruz. Oyunu D L S S üçü devreye alarak tekrar test ettiğimizde minimum yüz otuz sekiz, ortalama yüz altmış yedi, maksimumda da yüz doksan dört F P S'ye ulaşabiliyoruz. Bu test esnasında işlemcimiz ortalama seksen beş derecede çalışırken anlık olarak en yüksek doksan sekiz dereceyi görüyoruz.
God of War ile testlerimize devam ediyoruz. bin altı yüz p ultra ayarlarda minimum yetmiş iki, ortalama seksen sekiz, maksimumda da yüz on üç F P S elde ediyoruz. Test esnasında yüzde bir F P S altmış beş, binde bir F P S'de kırk üç oluyor. Yani herhangi bir F P S düşüşü olmadan oyunu gayet akıcı bir biçimde oynayabiliyoruz. Call of Duty Modern Warfare iki ile testlerimize devam ediyoruz. bin altı yüz p ekstrem ayarlarda ortalama yüz üç F P S elde ediyoruz. Test esnasında ekran kartımız en fazla seksen üç dereceye çıkarken işlemcimiz de en fazla yetmiş sekizi görüyor. A Plague Tale Requiem sisteme en çok yük bindiren oyunlardan bir tanesi ve oyunlarda gölgeler için Ray Tracing desteği de mevcut. Ray Tracing'i de devreye aldığımızda ultra ayarlarda ortalama kırk beş, maksimumda da elli yedi F P S elde ediyoruz. Öte yandan D L S S üçü devreye aldığımızda ortalama yetmiş dört F P S'ye çıkabiliyoruz. Oyunda daha da yüksek F P S istiyorsanız Ray Tracing'i kapatabilirsiniz. Yine bin altı yüz p ultra ayarlarda Ray Tracing kapalıyken minimum elli bir, ortalama altmış iki, maksimumda da seksen altı F P S elde edebiliyoruz. Ray Tracing kapalı, D L S S üç devrede ise minimum seksen sekiz, ortalama yüz üç, maksimumda da yüz otuz F P S elde etmek mümkün. Evet, Raider G yetmiş sekiz H X on üç V'nin oyun performansı bu şekildeydi. Peki cihazın artıları ve eksileri neler, bunlardan bahsedelim. Artılara baktığımızda şık ve farklı bir tasarım dikkatimizi çekiyor. Kasanın önündeki ve arkasındaki R G B adeta bir renk cümbüşü yaratıyor ve malzeme kalitesi de yüksek, metal kasa sağlamlığı artırıyor. bin altı yüz p ultra ayarlarda akıcı bir oyun performansı sunuyor. Bu da bir başka artı olarak listemizde kendine yer buluyor. Yine D D R beş beş bin altı yüz megahertz bellekleri de artı olarak ekleyebiliriz. Ve bin altı yüz p iki yüz kırk hertz paneli de artı verebiliriz. Zira gerçekten muazzam renkler sunuyor. Yüksek ses performansı, Wi-Fi altı E desteği, Bluetooth beş nokta üç ve Thunderbolt dört desteğini de artı listesine ekleyebiliriz. Buna ek olarak cihazın tip C portundan şarj olabilmesi de bir başka artı. Fakat oyun oynayacaksanız tip C adaptörle oynamanız mümkün değil, bunu belirtelim. Zira tip C portu üzerinden cihaza en fazla yüz watt enerji verebiliyorsunuz. Bu da cihazın içerisindeki donanımları beslemek için yeterli değil. Bu alanda oyun oynayacaksanız kendi adaptörünü kullanmanız gerekiyor. Peki cihazın eksileri neler? Bazı kullanıcılar için kasanın üzerinde fiziksel bir DisplayPort olmaması eksi hanesine yazılabilir açıkçası. Tabii ki H D M I çıkışı var. Tip C portu üzerinden de DisplayPort kablo bağlayabiliyorsunuz. Fakat doğrudan DisplayPort çıkışı mevcut değil. Bir başka eksi temas edilen metal yüzey ve touchpad'de iz kalabiliyor olması ve yine fanların gürültülü çalışmasını da eksi hanesine yazabiliriz. Son olarak işlemcinin genel olarak oyunlarda doksan derece altında çalışmasına rağmen bazı oyunlarda doksan yedi ve doksan dokuz dereceye çıkmasını da eksi hanesine yazabiliriz. Evet, bugün sizlerle birlikte M S I'ın Raider G E yetmiş sekiz H X on üç V model oyuncu dizüstü bilgisayarını inceledik. Bir başka incelemede görüşmek üzere. Ben Recep Baltaş. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.